Sizlere sorudan ziyade bir isteğim olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızı arayabilir misiniz?
Sayın Cumhurbaşkanım. Efendim Üsküdar'dayız. Üsküdar'da özellikle ilk defa oy kullanacak genç arkadaşlarımızın da olduğu kalabalık bir topluluktayız. Sayın Cumhurbaşkanım. Sizi dinliyoruz efendim.
Sevgili genç kardeşlerim, Erkan Bey'le bu buluşmanızı çok çok önemsiyorum. Bugün gerçi Urfa'da beraberdik. 70-75 bin kişinin katıldığı bir toplulukla bir araya geldik. Coşku, heyecan, her şey vardı. Ben inanıyorum ki Üsküdar'da da aynı coşkuyu, aynı heyecanı şu anda sizler de yaşıyorsunuz. Ama hepsinden öte genç kardeşlerim olarak inşallah 31 Mart akşamına bir hazırlık içerisindesiniz. Ve 31 Mart akşamı Üsküdar çok farklı bir heyecanı, çok farklı bir destanı yazacak diye düşünüyorum. Çünkü Üsküdar'a bu yakışır. Üsküdar inşallah 31 Mart akşamına hazırlanıyor diye düşünüyorum. Diyorum ki ben yabancı eli değmesin. Buna hazır mısınız? Hazırız. Eyvallah. Ben de sizleri gözlerinizden öpüyorum. Şimdiden kalan şu 20-21 günde yoğun bir çalışmayla ana kademenin yanında, kadın kollarının yanında, gençlik kolları olarak büyük bir gayretle, büyük bir coşkuyla inşallah bu hazırlığı yapalım ve 31 Mart'ın akşamında da bu heyecanı sizlerle beraber paylaşalım.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ediyoruz efendim. Bütün arkadaşlarımıza hürmetlerimizi arz ediyoruz.
Sağ olun, sağ olun.
İnşallah İstanbul'un hem Murat Kurum'la Üsküdar'ımızın başkanımızla Hilmi Bey'le buluşması için arkadaşlarımız ellerinden gelen gayreti gösterecekler, mücadele edecekler. Burada çok geniş, çok güzel bir topluluk var efendim. Bütün arkadaşlarımız adına hürmetlerimizi sunuyoruz, ellerinizden öpüyoruz. Saygılar, sevgiler efendim.